Diğer bir telefonumuz var. Selamünaleyküm, hayırlı geceler.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Lamih.
Evet hocam, Lami. Hocam ben size doğrudur, doğrudur hocam.
İsim doğru yazılmış mı Lamih Bey? Ne demek Lamih?
Hocam Lami yöresel bir isim. Urfa'ya ait, o yörelere ait.
Manasını biliyor musun?
Manası Arapça parlak, pırıldayan anlamına geliyor.
Güzel.
Tam yani araştırmama göre herhalde
Doğru.
Arapça manası Arapça olarak pırıldayan anlamına.
Doğru, doğru. Lemaha, lemaha parlamak.
Evet hocam.
Bir de benim hatırladığım kadarıyla ne diyeyim ona? Gözü kamaştırmak vesaire anlamları var.
Evet. Yani gerçekten de hocam yöresel bir isim olduğu için İstanbul gibi yerde telaffuz ettiğim zaman ismi anlatmaya gerçekten de zorlanıyorum yani.
Lema, göz. Evet. Güzel. Peki buyurun.
Hocam öncelikle bilmeniz lazım ki sizi severek izliyoruz, dinliyoruz.
Allah razı olsun.
Allah sizin gibi alimleri başımızdan eksik etmesin.
Hepimiz lazımız. Buyurun.
Sağ olun, var olun hocam. Hocam benim sorum zekat hakkında olacaktı.
Evet.
Benim arkadaşa yüklü bir şekilde biraz para vermiştim ben.
Tamam.
Şu anda arkadaşımın durumu iyi değil. Sağlık durumu kötüye gidiyor. Yani gerçekten de çalışacak durumda değil, veremez gibi görünüyor. Ben o parayı zekat olarak kullanırsam olur mu hocam acaba?
Zekata sayayım diyorsun. Gelemeyecek, veremeyecek.
Yani zekata sayarsam olur mu?
Şöyle demişler Lamih Bey. Gelmesi muhtemel olmayan bir parayı zekata sayamayız. Şöyle mesela ben borç verdim.
Evet.
Adam ödemiyor. Ödemiyor ve ödeyemiyor.
Evet. Evet.
Artık gelmeyecek. Bu parayı ben zekatımdan sayıyorum, zekatım olsun diyemem.
Diyelim.
Ancak olsa ben o parayı senden almayacağım kardeşim dersin. İçinden de zekatıma sayıyorum dersin, zekatın olur.
Çok teşekkür ederim.
Yani o kişiye zekat da diyebilirsin. Yok gizli olsun, rencide olur belki, utanır, sıkılır, daralır, kabul etmez.
Evet.
Baktın sen ona yardım etmek istiyorsun. Fakir, zekatta düşecek birisi, verilebilecek birisi. Tamam sen onu artık ödeme, ben sana hediye ettim, İçinden de zekatım olsun dersin.
Evet.
O şekilde olur. Başka soru var mı?
Hocam bir de şu şekil atıyorum. Geçen sene benim 100 gram altınım vardı.
Evet.
Şu anda 200 gram altınım var. Ben yani kaç grama göre zekat vermem gerekiyor? Yani
Artan mal en son şekliyle, bir sene geçen şekliyle ya da ticari mallarda arttığı şekliyle vereceğiz.
hı hı.
Eskiden kalandan değil.
Yani 200 gram olmuş artık.
Anladım hocam.
Bu senenin zekatı 200 gram üzerinden vereceksiniz ama bir yıl bekleteyim derseniz bir yıl sonra verebilirsiniz 200 gramdan.
Hı. Çok teşekkür ederim hocam.
Yani artan malı ilave edeceğiz. Sermayenin tamamından zekat veriyoruz.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağlık, afiyet diliyorum. Ben teşekkür ederim.
İyi yayınlar diliyorum. Allah razı olsun. Sağ olun hocam.
Sağ olun. Evet, bir telefon alalım. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm Ayla Yener. Samsun mu?
Aleyküm. Evet. Evet.
Buyurun efendim.
Benim 11 yaşında bir kız evladım var. Oruç tutuyor. Şu anda tutmaya çalışıyor.
Evet.
Bu parmağını emiyor hocam. Parmağı oruç bozar mı parmağını emmesiyle?
Parmağını yemiyor.
Hı hı.
Peki bir aramız olacak. Ondan sonra ben size cevap vereyim. Olur mu? Ayrılmayın telefondan. Bir de WhatsApp sorusu alalım arkadaşlar.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Biz ahirete göç ettiğimizde hangi dil konuşacağız acaba? Arapça mı konuşacağız yoksa Türkçe normal dilimizi mi konuşacağız? Bunu öğrenmeyi çok istiyorum.
Peki. Ahirette ne konuşacağız? Bir de parmağını emmek orucu bozar mı? Bunlar soruldu. Bir ara verelim. Ondan sonra yine karşınızdayız inşallah. Evet efendim, yeniden birlikteyiz. Telefonda bir kardeşimiz 13 yaşındaki kızı oruç tutuyor ama gündüzleri de parmağını emiyor diye sordu. Şimdi parmakta herhangi bir gıda vesaire yok. Bu alışkanlık yani bu çocuğun tabii psikolojik durumları da olabilir. Onu kontrol ettirmek lazım doktorlara. Ama parmak emmekle oruç bozulmaz. Oruç bozulmaz. Bir WhatsApp sorumuz da ahirette hangi dili konuşacağız? Şimdi bizim vücudumuz yeniden inşa edilecek. Allah-u Teala biz insanı yeniden yaratıp yeniden inşa edeceğiz. Yani her bedenimiz yeniden yaratılacak. Cennetteki bedenimiz cennete uygun olacak. Yani orada yaşlanma yok. Hücreler ölmeyecek. Burada sakat olan, engelli olan bile orada tam bir vücuda sahip olacak. Yaşlanmayacak, güzel olacak herkes. Ve orada bizim bilmediğimiz şekilde bir konuşma da var. Mesela mahşer yerinde eller konuşacak diyor, ağızlara mühür vurulacak, insanın azaları konuşacak. Belki de orada bir dil, bugünkü anladığımız manada bir lügat yok ama genellikle tefsir kitaplarında, hadis kitaplarında orada Arapça konuşulacağı, cennet lisanının Arapça olacağı söylenir. Ama Allah her türlü konuşturmaya da kadirdir. Orada gidince göreceğiz bakalım ne konuş. İnşallah cennete gireriz. Orada belki dile bile gerek kalmayacak. İnsanlar baktığında konuşmuş olacaklar. Şimdi öyle bir çağa doğru da gidiyoruz artık. Zaman öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.